Evet sevgili çocuklar, herkese merhabalar. Ben Çamlıca Koleji'nden Kübra Hoca. Bugünkü videomuzda Türkçe dersimize devam edeceğiz. Türkçeden bugün isim hal eklerini öğreneceğiz, sıfatları öğreneceğiz. Akabinde efsane Türkçe kaynağımızdan konunun ilgili yerlerini sizlerle birlikte çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Şimdi bir defa isim hal ekleri ne demek? Şimdi çocuklar önce şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın bu ekler isimlere gelir. Yani fiillere gelmez ya da daha farklı kelimelere gelmez. Bu eklerin geldiği kelimeler bir defa isim olmak zorundadır. Diyor ki isimlere hangi ekler geliyormuş? İ, E, D, den ekleri getirilerek isimleri farklı durumlarda belirten eklermiş. Ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Mesela İ eki kelimenin gidişatına göre mesela I olabilir, U olabilir, Ü olabilir. Mesela üzümü yedim, okulu gördüm. Şuna şu an bulamadık ama yani şu i halini unutmayın. Farklı hallerde gelebilir. Yani i, i'ya dönüşebilir, u'ya dönüşebilir, ü'ye dönüşebilir. E eki de bakın A'ya dönüşebilir. Eve geldim, okula gittim derken A'ya dönüştüğünü görüyoruz. D eki de yeri geliyor. Bakın da oluyor, ta oluyor, T oluyor. Bunları bilmeniz lazım. Yine den eki de kelimelere göre mesela dan olabilir, okuldan geldim veya tan olabilir veya ten olabilir. Bunu kelimeler üzerinde daha iyi göreceksiniz. Şimdi şurada ben bir tablo hazırladım. Bu tabloda hemen bu üç kelimemizi verilen eklere göre çekimleyeceğiz. Sonra da sıfatlar konusuna geçip tahtada kısaca anlattıktan sonra kaynağımıza geçeceğiz. Şimdi bana üç tane kelime vermişler. Okul, defter, çanta. Diyor ki bu okul kelimesini bu eklere göre çekimleyeceğiz. Eklere göre tekrardan yazacağız. Şimdi bir defa yalın hal diye aslında ilk hal yalın hal. Yalın halde ek olmadığı için kelimeyi aynen geçiriyorum. Yani okulsa okul oluyor. Bu yalın halde. Sonra bu i ekinin adı aslında belirtme. Yani oradaki ismi belirtiyor. Ben buna okul kelimesine i ekini getirirsem ne olur? Okulu olur. Bakın i'ydi ama kelimenin gidişatına göre değişir dedim ya, burada u harfine dönüştü, okulu. Sonra e ve a ekinin aslında isim hal eklerinde kendi içinde de adları var. Bunun adı da yönelme hal eki. Mesela ne diyorum? Okula Gittim. Bakın yönelilen kısmı ifade ediyor. Yani şu ek kelimeye eklenerek burada isim olan okul kelimesine birinin yöneldiğini söylüyor. Bulunma hal eki de D da duruma göre ne oluyordu? T, ta olabiliyordu. Ben şimdi okul kelimesine göre bunu çekimlediğimde diyorum ki okulda. Bakın Ayşe şu an okulda dediğimde bulunduğu yeri söylüyor. Yani demek ki D da eki de eklendiği kelimeye bulunma anlamı katıyor. Sonra bir de ayrılma hal ekimiz var. Yani den, dan. Kelimenin gidişatına göre ten, tan olabilirdi. Hemen okul kelimesine göre çekimliyorum. Ne olacak? Okuldan. İşte Ayşe okuldan ayrıldı dediğimde bakın zaten isme herhangi bir yerden, bulunan yerden ayrıldığını ifade ediyor. O anlamı katıyor. Devam edelim defterle. Yalın halde bir ek almıyordu. Aynen yazıyorduk defter. Sonra belirtme hal ekine göre çekimleyeceğim. Ne olacak? Defteri. Arkadaşım defteri okula bırakmış dediğimde mesela belirtiyor, yani neyi okula bıraktığını belirtiyor. Defteri bırakmış. Yönelme hal ekine göre defteri çekimliyoruz. Ne olur? Deftere. Bugün deftere çok yazı yazdık. Nereye yazmışız? Nereye yönelilerek yazılmış? Deftere. O zaman buradaki eki de E olarak ekliyoruz kelimemize. Deftere bulunma hal ekini ekliyorum. Ne olur? Defterde. Defterde. Ayrılma hal ekine göre çekimliyorum. Defterden. Çanta kelimemize geldik hemen. Yalın halde aynen geçiyordu zaten. Çanta. Belirtme hal ekine göre çekimlediğimde çantayı olur. Bakın burada Y harfi iki ünlü arasına geldiği için, daha doğrusu iki ünlü arasına girdi ki biz bunu düzgün okuyalım. Çantayı. Bu aslında Türkçenin farklı bir kuralı ama konumuzla ilgili olmadığı için sadece ifade edip geçiyorum. Bu da çantayı olacak. Yani çantayı bana getirdi diye bir cümle mesela örneği söyleyebilirim. Sonra yönelme hal ekini ekliyorum. Çantaya. Sonra bulunma hal ekini ekliyorum. Çantada. Çantada. Sonra ayrılma hal ekini getiriyorum kelimeme. Çantadan şeklinde oluyor. Şimdi çocuklar bunları aslında efsane Türkçe kaynağımızda örnekler üzerinde daha iyi göreceksiniz. İsim hal ekleriyle ilgili anlatacağım bunlardı. Zaten bunlar daha çok soru üzerinde ortaya çıkıyor. Şimdi diğer konumuz olan sıfat, ön ad ya da diğer isim ile varlıkların özelliğini belirten kelimeleri de kısaca anlatayım. Bunu da yine kaynağımızda yoğun bir şekilde sizlerle yapacağız. Şimdi bir defa çocuklar sıfat demek İsimlere gelen ve isimleri belli yönlerden belirten kelimeler. Hangi yönler olabilir bunlar? Mesela ismin rengini belirtebilir. Mesela ne olsun? Kazak, kazak isim kelimesidir değil mi? Kazan nasıl bir kazak olabilir? Kırmızı kazak dersek rengini belirtiriz. Yırtık kazak dersek biçimini ve durumunu belirtmiş oluruz. İki kazak dersem orada da sıfat olan kelime, yani iki kelimesi ismin yani kazak kelimesinin sayısını belirtmiş oldu. Bakın burada iki tane örnek üzerinden ben gittim. Çocuk, çocuk kelimesi bir defa isim. Sıfatlar mutlaka ama mutlaka isimlerden önce gelmeli ve isimleri, yani şu ismi belli noktalarda belirtmeli. Ne olabilir bu? Dedik ya rengi olabilir, biçimi, durumu, sayısı olabilir. Şimdi çocuk üzerinden bunu anlatalım. Çocuk, soruyorum. Bir defa sıfatları bize bulduran soru nasıl sorusudur. Yani ben isme nasıl sorusunu soracağım. Mesela çocuk, soruyorum. Nasıl çocuk? Akıllı çocuk dersem çocuğun, bakın akıllı burada sıfat olur. Yani çocuğun neyini belirttim ben? Durumunu belirttim. Ben iki çocuk dersem soruyorum tekrar, isme soruyorum. Kaç çocuk? İki çocuk. Bakın burada da sıfat olan iki kelimesi ismin sayısını belirtmiş. Diğer örneğe gelelim. Bakın burada kitap isimdir. İsim, kitap. Tekrar sorumu soruyorum. Hangi sorular vardı? Nasıl? Bir de kaç sorusu var. Yani kaç sorusu da ismin sayısını belirten soru sıfatıydı. Şimdi kitap. Soruyorum kitaba. Nasıl kitap? Kırmızı kitap dersem rengini belirtmiş olurum kitabın. Eğer nasıl kitap? Yırtık kitap dersem de kitabın durumunu, biçimini belirtmiş olurum. İki kitap dersem de mesela soruyorum kaç kitap? İki kitap. Sayısını bana bildirdiği için diyorum ki buradaki iki de yine sıfattır ve ismin sayısını belirtir. Şimdi tahtada anlatım kısmımız bu kadardı. Efsane Türkçe kaynağımızdan önce adın durumları, yani isim haleklerini göreceğiz. Sonra da sıfatların ilgili yerlerini yapacağız. Bakın şurada hemen A örneğiyle başlamak istiyorum ben. Diyor ki A, aşağıdaki cümlelerde adların altını çizip, kalemimi hemen alayım, rengimiz de mavi olsun. Aşağıdaki cümlelerde adların altını çizip adların hangi durumda olduğunu örnekteki gibi yazalım. Yani hangi halekini almışsa bunu belirtmemizi istiyor. Bu zaten ev, yalın halde. İkinci cümle, bakın hep ev kelimesi çekimlenmiş. Evi temizledi. Bakın buradaki ek nedir? İ ekidir. İ eki de neydi? Bizim belirtme hal ekiydi. Yani i hali diyor ama siz bunu belirtme hal eki olarak bilmeniz gerekiyor. Sen eve ne zaman gideceksin? Bakın burada eve ne yaptı? Eve yönelilmiyor değil mi? Yani zaten eklerin İsme eklendiği zaman ifade edildiğinde bile hangi anlamda olduğunu görüyoruz. Sen eve ne zaman gideceksin? Bakın eve yönelme hal eki var. Yani e hali var burada. Bugün evde bulunma haliydi. Dinleneceğim diyor. D hali. O evden çıktı. Evden, dendan neydi? Ayrılma hal eki. Burada den hali diye çıkacak. Bakın burada da okul kelimesini çekimlemiş. Okul, yalın hal, okulu, i hali, okula, e hali, okulda, D hali, okuldan, den hali diye ifade ediliyor. Burayı geçiyorum. Şuradaki, yani her etkinliği çözmeyeceğim çocuklar. Zaten okul döneminde sizlerle birlikte yapmıştık. Mesela bu el etkinliğinden bir tane yapıp geçelim. Hangisini yapalım? Mesela şeker kelimesini yapalım. Biraz daha büyüteyim. Kalemimi alayım. Kalemin boyutunu biraz küçültelim. Çünkü yazı yazacağız. Heh. Şimdi bana diyor ki bu şeker kelimesini diyor bu eklere göre tekrardan çekimleyelim. O zaman ben şekerle başlıyorum. E ekini getirdiğimde ne olur? Gerçi yazımız çok iyi değil ama o zaman şöyle yapalım. İfade edip geçeyim. Çünkü yazıyla çok vakit kaybetmek de istemiyorum. Silgiyi alalım, şurayı silelim. İfade edip geçelim. Şimdi şeker kelimesine E ekini eklediğimde ne olur? Şekere. İ ekini eklediğimde şekeri. D ekini eklediğimde şekerde. Den ekini eklediğimde şekerden şeklinde olur. Zaten burada da çıktı. Şimdi devam edelim yine. Biraz sayfayı küçülteceğim. Burayı ifade edip geçeceğim. Bakın burada bize kelimeler verilmiş. Bu hal eklerini getirerek tekrardan yazın deniyor. Mesela ormana D hal ekini getirirsek ne olur? Ormanda. Dolap, den ekini getir diyor. Ne olur? Dolaptan olur. Göz. Ne olur? Bakın i hali ama göz kelimesine i ekini eklediğimde gözi olur. Böyle bir şey de mümkün değil. Bu değişiyordu dedik ya. Ne olurdu i hali? U olabilirdi, Ü olabilirdi. Bu da ne olacak? Gözü olacak mesela. Şunları da açayım. Kedi, E hali eklendiğinde ne olur? Kediye. Mesela kediye süt verdim diyorum. Burada da aynısı çıkmış zaten. Buradan devam ediyoruz. İlgili olan kısımları çözeceğim çocuklar. Yani her etkinliği yapmayacağım. Mesela bu test sorularında şu 8 ve 12. soruları sizlerle birlikte çözelim. Diyor ki yukarıdaki cümlede altı çizili kelimelerin kaç tanesi durum hal eki almıştır diyor. Kalemi alamadım. Heh. Kaç tanesinde durum hal eki vardır altı çizili kelimelerde? Bakalım. Esra soğuk su içti, hasta oldu. Annesi onu doktora Doktora, burada ne var? A, E eki var. Yani yönelme hal eki var. O zaman burada isim hal eki var. Bunu işaretledik. Hasta olduğu için arkadaşları onu ziyarete geldi. Arkadaşları, bakın burada da I, I eki olan belirtme hal eki var. Onu ziyarete geldi. Bakın ziyarete, burada da E hal eki olduğu için diyorum ki burada 3 tanesinde de isim hal ekleri vardır. Diğer soru diyor ki masayı kelimesi için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yani olumsuz bir şey arıyorum. A. İsmin E hal ekini almıştır. Bakalım kelimemizin kökü masa, I ekini almış ama burada diyor ki E hal ekini almıştır. O zaman A şıkkı yanlış çünkü masayıdaki ekimiz nedir? I ekidir. Şöyle yazayım ya da İ hali diye bildiğimiz aslında İ hali diye bildiğimiz ama kelimenin gidişatına göre değişen ekimizdi. Üç hecelidir. Masayı doğru. İsmin İ hal ekini almıştır. Doğru. Yanlış olan ifade de A şıkkındaki bilgidir çocuklar. Şimdi isim hal ekleriyle ilgili kaynağımızdaki ilgili yerlerimizi bitirdik. Şimdi şurada da bir soru var. Bakın işaretlemişim. Hani kaçırmama adına işaretledim. 7. soruda diyor ki kalemde kelimesinin aldığı durum eki nedir? Bakın zaten çok bariz ortada. D hal ekini almıştır değil mi? Yani bulunma. Şu olacak yani B. Devam ediyoruz. Şimdi sıfatlar konumuzun ilgili sayfalarını açacağım. Şöyle biraz büyütelim. Şunu da yana alalım. A etkinliğiyle başlayalım. Diyor ki A'da aşağıdaki ön adların hangi özelliğini belirttiğini işaretleyin. Şimdi karpuz, bakın karpuz isim. Soruyorum kaç karpuz? 2. O zaman bana burada sayısını bildiriyor değil mi? Bina isimdir. Önce ismi bulacağız çocuklar. Bakın bunu unutmayın. Önce ismi bulacağız. Sonra isme nasıl sorusunu sorduğumda cevabı bana bir hani özelliğini belirten bir kelime varsa diyorum ki o kelime de sıfattır. Bina isim, soruyorum. Nasıl bina? Yüksek bina. O zaman yükseklik de bu binanın neyi olabilir? Durumu da olabilir, biçimi de olabilir. Zaten durumla biçim birbirine yakındır çocuklar. Kırmızı hırka. Hırka nedir? İsim. Soruyorum. Nasıl hırka? Kırmızı hırka. Bu nedir? Rengini belirtti. Değil mi? Şunu silelim. Yanlış olmasın. Yaramaz çocuk. Çocuk isim. Nasıl çocuk? Yaramaz çocuk. Bu da çocuğun durumunu ifade ediyor.
Kare masa. Bakın isim, masa isimdir. Nasıl masa? Kare. Kare olması onun biçimi yani şekli oluyor. Kırık tabak. Tabak isim. Soruyorum nasıl tabak? Kırık tabak. Kırık tabak da onun hem durumu olabilir hem de biçimi olarak ifade edilmiş olabilir. Şimdi şuradaki C etkinliğine geliyorum. Burada diyor ki bana içinde adların bulunduğu çiçekleri kırmızıya, ön ad olabilecek olan kelimeleri de sarıya boyayın. Şimdi biz şöyle yapalım aslında. Burada şuna, kelimelere tek tek bakacağım. Hangisi sıfat olabilir, hangisi isim olabilir, altına yazıp geçeceğim. Mesela 2. 2 bir varlığın yani bir ismin neyi olabilir? Tabii ki de sayısını belirtir. Sayısını belirtirse o zaman bu sıfattır. Biber isimdir. Bu sıfat olamaz. Geçiyorum. Uzun. Uzun bir varlığın özelliği olabilir. Ne olabilir? Uzun adam olur. Uzun ne olabilir? Hırka olabilir. O zaman bu sıfat olabilir. Bu isim olmaz. Çocuk isimdir. Mavi bir varlığın özelliğini belirttiği için sıfattır. Tatlı ne olur? Tatlı çocuk dersem bu da yine sıfat olur. Masa isimdir. Bir varlığın özelliğini belirten kelime olamaz. Kırık ne olur? Sıfat olur. Kare masa dediğimde kare yine varlığın biçimini belirttiği için sıfat olur. Saat kelimesi de nedir? İsim olur. Geçiyorum devamına. Şimdi şu D etkinliğinde bize diyor ki 3 özellik vermiş, 3 özelliği karşılayan kelime bulmamızı istiyor. Mesela ilkini yapmış kare, beyaz, büyük. Üçünü karşılayan masa olabilir. Kare masa olur, beyaz masa olur, büyük masa olur. Devam edelim. Şimdi biz buraya öyle bir kelime bulacağız ki 3 sıfatı da karşılayacak. Ekşi, sulu, kırmızı. Ne olabilir? Bakın hem benim ilk aklıma gelen mesela erik oldu. Yani kırmızı erik olabilir, sulu erik olabilir, ekşi erik olabilir. Ama daha farklı durumlar da olabilir. Elma da olabilir mesela. Elma ekşi olabilir, sulu olabilir, yine kırmızı olabilir. Bakın elma isim, burada da elma çıktı. Nasıl elma? Ekşi. Nasıl elma? Sulu. Nasıl elma? Kırmızı. 2. Sıcak bayat. Bayatsa direkt ne aklıma gelir? Ekmek. Üçünü de karşılayan ne olabilir? Ekmek. 2 ekmek sayıyı belirtti. Sıcak ekmek durumu belirtti. Bayat ekmek yine ekmeğin durumunu ifade etti. Yaşlı, genç, uzun. Ne olabilir? Bakın insan da olabilir, adam da olabilir. Mesela yaşlı adam, adam diye çıktı zaten. Genç adam, uzun adam diye ifade edebiliriz. Kalan yerleri geçiyorum. Devamını sizler yapabilirsiniz. Şimdi şurada B etkinliğini yapacağım. B etkinliğinde bize diyor ki atasözleri vermiş. Bu atasözlerinde bulunan ön adları bulun ve yazın diyor. Yani ön ad bulacağız, isim değil. İlk atasözü aç ayı oynamaz. Ayı bakın isimdir. Kalemin rengini yeşil yapalım. Ayı nedir? İsim. Nasıl ayı? Aç ayı. O zaman aç kelimesi burada ön addır. Beş parmak bir olmaz. Parmak isimdir.
Kaç parmak? 5 parmak. Sayıyı belirttiği için 5 sıfattır. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bakın burada dil isim. Nasıl dil? Tatlı. O zaman sıfat olan kelime tatlı. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var. Bakın burada fincan isim. Kaç fincan? Bir fincan. Burada sayıyı belirtmiş ve 40 mesela yıl. Burada da sayı belirtiyor. Mesela yıl. Kaç yıl diyorum? 40 yıl dediği için onu da almış. Kara haber tez duyulur. Haber isim. Nasıl haber? Kara haber. Kara sıfattır o zaman. Yarım elma, gönül alma. Bakın burada elma isim. Nasıl elma? Yarım elma. Onun durumunu belirtiyor. Gönül, aslında burada yanlış yazılmış. Gönül alma olacaktı. Buradaki sıfat olan kelime de yarım. Kırık kanatla kuş uçmaz. Kanat isimdir. Nasıl kanat? Kırık kanat. Kırık da bizim sıfatımızdır yine. Acı patlıcanı kırağı çalmaz. Patlıcan isim. Nasıl patlıcan? Acı patlıcan diye ifade ediyoruz. Şimdi buraları size direkt şu testlerde mesela nasıl soru tipi olarak karşınıza geliyor? Bunu göstermek için de bir 3 soru çözeceğim ve konumuzu burada bitireceğiz. Diyor ki soru işareti yerine yazılabilecek hangi kelime her iki varlığın özelliğini de ifade edebilir? Biraz önce bir etkinlik yaptık ya, 3 özellik veriyordu. 3 özelliği karşılayan bir isim bulacaktık. Burada da aynı ona benzer bir şey. Şimdi burada da isim verilmiş, bu ikisine uygun sıfat olabilecek kelime buluyoruz. Şimdi kırık masa olur ama kırık çocuk olmaz. O zaman A şıkkı olmuyor doğal olarak. İki masa olur, iki çocuk olabilir. Kare, yani şuraya kare geldiğini düşünüyorum. Kare masa olur ama kare çocuk diye bir ifade olmaz. Yani komik olur. O yüzden doğru cevabımız nedir? Bu iki ismi de karşılayan sıfat olabilecek kelime iki kelimesi olabilir. 8'e geldik şimdi. 8. soruda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir adın, kalem almamışım, bir adın özelliğini belirten kelime yoktur? Yani size diyor ki hangi diyor şıkta sıfat yoktur. O kitap çok güzel. Bakın kitap isim. O kitap derken de ben kitabı işaret ediyorum. O yüzden buradaki o işaret sıfatı. Yani bu da sıfat. Yarışmada ikinci oldum. Bakıyorum yani isim olan kelime var ama yarışma mesela. Yarışmanın bir özelliği yok. O zaman burada sıfat yok. Kırık sandalyeden düştü. Sandalye isim. Nasıl sandalye? Kırık. Burada da var. Olmayan B şıkkı oluyor o zaman. 9'a geldik. Kırmızı kelimesini vermiş. Yukarıdaki kelime hangi cümlede ön ad olarak kullanılmamıştır? Bakalım en sevdiğim renk kırmızı. Bakın burada bir durumu ifade ediyor ve kırmızıdan sonra bir isim yok. O zaman A şıkkında ön ad yok. Kırmızı elbise. Bakın elbise isim. Nasıl kırmızı? Sıfat.
Kırmızı şapka. Nasıl şapka? Şapka isim bir defa. Kırmızı. Onun rengini belirtmiş. Bu ikisinde var yani B ve C'de. Ama A şıkkında yok. Evet çocuklar. Şimdi bugünkü Türkçe dersimizin sonuna geldik. Bugün ne işledik sizlerle? İsim hal eklerini işledik. Sıfatları işledik. Efsane Türkçe kaynağımızdan da ilgili kısımları çözdük. Sizler de evlerinizde olan kaynaklarınızdan mutlaka bu kısımları tekrar etme adına sorularınızı mutlaka çözün. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.